Devam ediyor. Seydişehir'den, Beyşehir'den değerli hemşehrilerim burada. Yahu biz Seydişehir'le Beyşehir'in arasına, tam da orta noktasına eğer Seydi Bey tesislerini kurmasaydık, bugün, bugün dünyanın en iyi patatesinin yetiştiği, Türkiye'nin en iyi patatesinin olduğu İzmir Ödemiş'te fiyatlar sekiz kuruşa düşerken, patatesin menbaı olan Niğde'de, Nevşehir'de patates yirmi yirmi beş kuruşlarda yollara dökülürken, bizim Seydi Bey'imiz olmasaydı, çiftçinin fabrikası olmasaydı patates kaç kuruş olacaktı? Konya şeker bir tarafta yirmi yirmi beş kuruş, diğer tarafta sekiz kuruş ama Konya şeker kırk kuruştan bir kuruş aşağı düşürmedi. Tamamını da aldı. Bu büyük terakki, Anadolu'nun ayaklanması, Anadolu'nun ayağa kalkması, şaha kalkması, üreticilerin kendi tesislerini kurmaktan geçiyor. Şimdi biliyorsunuz Merama'da et süt entegreyi kuruyoruz. Şimdi orada arkadaşım biri diyor ki ya biz diyor şeker sütü kurduk, onlar da bir kapasite artışına gitmedi herhalde filan diyor. Ya arkadaşlar siz hiç dünya ile ilişkiniz yok mu? Tek kampüs altında Konya Şeker dünyanın en büyük et süt entegresini kuruyor. Günde şeker sütü yüz ton kabul edelim. elli altmış seksen değil yüz kabul edelim. Şeker sütte günlük yüz ton bile kabul etsek üretilen, işlenen sütü tam yirmi katı. iki bin ton süt işleyeceğiz. iki bin ton. Günaydın. Adama günaydın derler. Başka ne oluyor orada? Orada günlük dört bin iki yüz baş hayvan işleyeceğiz değerli hemşerilerim. dört bin iki yüz baş, bin iki yüz adet büyük baş, üç bin adet de küçük baş hayvan işleyeceğiz. Bizim üreticimizin malını celepçi alıyor, bir kısmını ödüyor, bir kısmını ödemiyor. Veya sütteki fiyatlar böyle dalgalı. Nasıl regüle edeceğiz? Biz ahılı, ahırı, koyunu, kuzuyu bilmiyor muyuz? Ama üretici yapamıyor, üretemiyor. Niye? Pazarı yok. Garanti pazar yok, garanti alıcı yok. Problem burada.
İnşallah orada vatandaşın yeni bir gelir kalemi olacak. En az en az pancardan, buğdaydan, arpadan, mısırdan, ayçiçeğinden en az beş kat daha fazla kazanacağı hayvancılık devreye girecek. Niye? Konya Şeker'in bir garanti alımı daha olacak. Öyle değil mi? Ve hızla devam ediyor. Değerli hemşehrilerim, Allah razı olsun. Allah bizi sizlerin yanında mahcup etmesin inşallah. Değerli hemşehrilerim, Konya Şeker daha çok ama çok tesisler kuracak. Size bir soru soracağım ben. Bana harbiden cevap verin. Allah için cevap verin. Ben o kadar fabrika kurdum. Altı tane kampüste yirmi sekiz tane fabrika kurdum. Buraya kurarak geldim ben. Yatarak değil. Emanete ihanet ederek değil. Şimdi, şimdi, şimdi yirmi sekiz tane fabrika kurarken herhangi bir ürününüzden bordonuzda gördünüz mü? Şu fabrikaya da şu kadar para kesildi diye. Gördünüz mü? Böyle bir şey yaşadınız mı? Bir taraftan dolu dolu paralar aldık, hem de gününde aldık. Diğer taraftan da fabrikalar kurduk. İşin özü şu. Çin tüketim alışkanlıklarını değiştirdi. Hindistan değiştirdi. Onlar çok ama çok mal alacaklar. Bu malı biz burada üreteceğiz. Bu malı sanayisini kuracağız. Bu malı burada işleyeceğiz. Ve inşallah bu memleketin çiftçinin asla talihi değildir. Çiftçinin asla fukaralık talihi değildir. İnşallah bu memleketin fukaralığını bitireceğiz. Bizim bir tek rakibimiz var. O da fukaralıktır. Yokluktur, yoksulluktur. Değerli hemşerilerim, evet, Konya Şeker altı kampüste yirmi sekiz fabrika kurarken sermayesini de yüzde on dokuz bin dokuz yüz artırdı. Bir sürü alanda büyüdü. Devasa işler yapıyor. Şu anda Türkiye'nin parlayan yıldızı. Her alanda var. Daha da çok olacak. Dün bir fıkra var. Çok da hoşuma gitti benim. Sizlerle paylaşayım. Müsaadenizle.
Hocamın bir tanesi, profesörün bir tanesi yanına iki tane asistan almış. Ya bir köyde inceleme yapalım, toprak durumu nasıl bir bakalım demiş. Pek de hava durumuna dikkat etmemiş o gün. Tabi kar, fırtına, bora, hocam arazide kalmış. En yakın evi gözden kestirmiş. Köye, köylünün evine varıyor. Dışarı soğuk. Misafir ediyor tabii köylü, içeri alıyor. Buyurun hoş geldiniz, misafir ediyor. Tabii üşümüşler. Soba yanıyor, içeride ısınıyorlar ama köylü demiş ki, bizim hemşehrimiz demiş ki ben size durun bir çay kaynatayım, bir güzel ısının demiş. O çay kaynatmaya gidince köylünün sobası evin ortasında, altına taş örgü kurmuşlar, üstüne sobayı kurmuşlar, oradan da bacaya bağlamışlar. Hocanın hocalığı tutmuş, yandaki asistanlara sormuş. Arkadaşlar bilin bakalım bu soba niye böyle yukarıya taşın üstüne konulmuş diye. Birinci asistan cevap vermiş. Demiş ki Allah alem ateş kutsaldır demiş. Köylü üretici ateşi kutsadığı için aşağıda yanmasın diye yukarı kurmuş demiş. İkinciye sormuş. O çok öyle değil demiş hocana. İkinciye sormuş. Niye bu köylü bu sobayı altını taş örmüş üstüne koymuş? Senin fikrin ne diye? O da cevap vermiş. Ya sobadan ayrıca hani taşlar da ısınır. Dolayısıyla ısı zayi olmaz. Onun için vatandaş sobanın boyunu büyütmüş. Yani daha fazla ısı oluşsun diye herhalde böyle yapmış demiş. Hoca itiraz etmiş. Bir dakika demiş ya. Öyle şey mi olur? Buranın bir statiği var. Hem yatayda hem dikeyde. Yani sobayı tam odanın ortasına getirmek için altını taşla örmüş ki ısı dinamiğini ayarlamış demiş hoca. Biliyor ya işi arkadaş. Köylü bu arada eli çaylı girmiş kapıdan içeriye. Selamünaleyküm, aleykümselam, çaylar beyler falan demiş. Sormuşlar ona, amca nedir bu ya? Hayırdır? Niye bu sobayı sen yukarı kurdun? Bir de senden dinleyelim demişler. Köylü enteresan tabii. İşin aslı da olur. Herkes onun acısını çok iyi bilmez. Köylü diyor ki, beyim diyor, soba borusu yetişmedi diyor. Paramız da olmadığı için sobanın altını yükselttik, bu bacayı vurduk diyor. Köylünün, köylünün halini onunla yaşayan bilir. Termodinamikle köylünün durumuna vakıf olamazsınız. Bunu bilemezsiniz. Üreticinin işte bağrını yerden kaldırabilmek için onun ne yaşadığını biliyor, görüyor olmanız lazım. Ona çareler üretiyor olmanız lazım. Tabii bu çareleri üretirken de zorluklarınız var.
Birileri diyor ki safların arasına girmeyin. Siz köylüsünüz diyor, kulağınızda bir karış toz var diyor. Ne işiniz var çikolatada diyor yahu. Siz gidin işinize gücünüze bakın diyor. Şekeri verin, biz ondan çikolata da yaparız, bisküvi de yaparız, her şeyi yaparız. Karını da alır götürürüz diyor. Siz, siz orada kalın diyor. Yok öyle bir şey. Biz evet çiftçi toprakla başlayacak, tereye kadar olan sürecin içinde olacak. Ki oranın katma değeriyle yeni fabrikalar yapalım, yeni sahalar oluşturalım. Şimdi değerli hemşehrilerim, bu gidişat, yani yeni yeni tesisler oluşturmak, yenilerini yapmak tabii birilerini çok rahatsız ediyor. Adamlar ikide bir, bir bizim önümüze çıkıyor. Geçen seçimleri hatırlayın. Şöyle bir hafızanızı zorlayın. Ben sizi o günleri bir hatırlamaya davet ediyorum. Lütfen bir hafızanızı zorlayın. Ya dediler ki sizi mesaj yağmuruna tuttular. Her gün size mesaj geldi. Hatta ilkokula giden kız çocuğuna bile mesaj geliyordu. Ne alakası varsa. Mesajla sizi bıktırdılar. Bakın sizinle kalmadılar değerli hemşerilerim. Nerede bir devlet adamı geldi, bir hemşerimizde ne kadar dosya varsa kucakladı, ona götürdü. Gürem gürem dosya götürdü. Tarım Bakanlığı'na, Sanayi Bakanlığı'na, Gümrük Ticaret Bakanlığı'na, Maliye Bakanlığı'na hepsine şikayet ettiler. Cumhuriyet Savcılıklarına gürem gürem dosyalarla onlarca müracaat ettiler dilekçelerle. Ben size bir şey söyledim. Bu emaneti siz bana verdiniz. Ben size onu büyütmeden verirsem emanete ihanet etmiş olurum. Ben onu, ben onu büyütecektim. Çok şükür çok daha da büyüyecek. İşte tam bu arada birileri, bakın birileri bu tür yol ve yöntemlerle buradaki terakkiyi durdurma telaşına düştü. Burada bu terakki dursun. Çiftçinin bu işlerde ne işi var ya? Yağda ne işi var? Efendim damlamada ne işi var? Mısırda ne işi var? Yemde ne işi var? Çikolatada ne işi var? Çekil aradan. Patateste ne işiniz var? Dediler. Baktılar Recep Konuk'u durduramıyorlar. O zaman Recep Konuk'u itibarsızlaştıralım dediler. İftira edelim. Bakın değerli hemşerilerim. Beni tam yirmi yedi konuda şikayet etmişler. yirmi yedi tane konuda şikayet etmişler. Tamamını bakanlık müfettişleri incelemiş. Sonucu söylüyorum.
Hatta bakanlık müfettişlerinden başka Cumhuriyet Savcılığı da incelemiş. Tümünü bakanlıklar incelemiş ve bize sonucunu göndermiş. Ben hep şunu söylüyorum. Denetim asla güvene mani değildir. Bizi denetlesinler. Çok da baksınlar. Ama iftira etmesinler. Ne oldu değerli hemşehrilerim? Bu yirmi sekiz tane konunun tamamında biz bakanlık müfettişlerince aklandık. Bir, iki, özel yetkili savcılığa gittiler. İşte savcının da burada sonuç raporu var. Yazmış, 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 yazmış. Tamamını incelemiş. Tüm bunların hepsi tek tek iddialar. Tümünün şeyleri var. Niye yanlış olduğuna dair. Bunları okuyarak vaktinizi almıyorum. Sonucu okuyorum. Kovuşturmaya yer olmadığına karar verilmiş. Yani burası süt gibi demiş. Süt, süt. Yetmemiş, ağır cezaya gitmişler. Ağır cezaya da gittiler biliyorsunuz. Orayı da zorladılar. Gerçi az önce resmi olarak arkadaşlarımız okudu. İşte ne demiş? Oy birliğine verilen karar sonucu beraat. Kim beraat etti biliyor musunuz? Ben değil, çiftçi beraat etti, üretici beraat etti. Allah bunların şerrinden korusun. Allah iftiralarından korusun bunların. Allah bunları, bunları inanın, herkese Allah bunlardan korusun. Ben değerli hemşehrilerim, bu kadar iftirayla, bu kadar sahtekarlıkla ilk defa karşılaştım. Ama ne yaptım biliyor musunuz? Onların hepsini mahkemeye verdim. on on beş tanesinden bugüne kadar hüküm giydiler. Yani suçlu bulundular. Duydunuz değil mi? Suçlu bulundular. Yani kimsenin yaptığı yanına kalmaz. Ha ne olur? Recep Konuk'u itibarsızlaştırmaya çalışırsınız, gayret edersiniz. Tamam, güzel. Yaparsınız bunu. Ama sizin bir hesabınız var. Bir de Rabbimin yaratanın hesabı var. Ne oldu hesaplar? İşte Halep oradaysa arşım burada. Arşım burada. Merak etmeyin değerli hemşerilerim. Bakın size ben bir şey daha söyleyeyim. Birçok büyük tesis, isimlerini burada zikrederek onları rencide etmek istemiyorum. Birçok büyük tesiste omuz omuza veren insanlar büyük işler başardılar. Ama sonra birbirine omuz vurdurttular. Niye biliyor musunuz? Önce parçaladılar, sonra yuttular. Buradaki hesap da bu. Burayı şu veya bu şekilde itibarsızlaştıracaklar, kavga gürültü çıkaracaklar, buranın havasını, balansını bozacaklar, sonra parçalayacaklar, sonra yutacaklar. Sonra da ayçiçeğini sekiz yüze almaya devam edecek arkadaşlar. Bunların hiçbirine Allah'ın izniyle müsaade etmeyeceğiz. Eğer bu ülkenin, bu memleketin geleceğinde kimin ayağına basılacaksa hem ayağına hem de karnına basacağız.
Bunlardan asla taviz veremeyiz. Burası Türkiye'nin parlayan yıldızı. Konya Şeker üreticilerin bütün vagonlarını arkasına takacak. Konya Şeker lokomotifi inşallah çok daha farklı yerlere gidecek. Bizim üreticimizin asla bu zengin toprakların fukara bekçisi olmasına asla ama asla müsaade etmeyeceğiz.